Ev yanacaktı. Bütün eşyalar hep yandı buranın.
Birden baktım bir duman çıktı.
Lamba, şu gördüğünüz lamba yandı.
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinin Tepebaşı mahallesinde akşam saatlerinde yaşanan olayda elektrik akımındaki voltajın aniden yükselmesiyle evlerdeki beyaz eşyalar kullanılamaz hale geldi.
Topraklama kopmuş, fazın üstüne düşmüş, tamam mı? Fazdan da bütün evlere çift giriş faz girince her tarafı mahallenin buradan tut öbür başa kadar hepsini yakmış atmış.
Ne kadar beyaz eşya varsa hep yaktı.
Yani evde aletler, cihazlar hep patladı.
Mahalle sakinlerinin verdiği bilgilere göre vatandaşlar evlerinde oturdukları sırada lambalarından kısa devre yaşandığını, beyaz eşyalarının da kullanılamaz hale geldiğini söyledi.
Yani olay kablonun kopup aşağı düşmesi, başka bir şey yok.
Otururken, evde otururken birdenbire hep la, sokak lambası tutuştu. Komple gitti tesisatları, mesela en tesisatı, saat, matat yandı. Direkt tutuştu daha öbür tarafta, sokağın öbür tarafından.
Eyvah dedim, bir silah mı sıkıldıyordu? Birden baktım bir duman çıktı.
Böyle dumanlar çıkıyor her taraftan. Kabloları çektik. Bu sefer de lamba tutuştu. Şu yukarıda lamba. Lambaya getirdim, su getirdik, su döktük falan ettik.
Belki ev yanıyor.
Şartelleri indirdik. Baktık ki mahallenin bütünü yanıyor.
Baktım her taraf su.
Yüksek şekilde geldi. Tamam mı? Ondan sonra televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bu şeyle beyaz eşyalarımız yandı.
İddialara göre mahalleden geçen yüksek gerilim hattına ait tel koptu ve alçak gerilim hattının üzerine düşerek evlere yüksek gerilim verdi. Bunun sonucunda da evlerde faciadan dönüldü.
Ne kadar beyaz eşya varsa, elektronik eşya varsa hepsi yandı.
Beyaz eşya.
Fişe takılı, fişle ilgili tesisatlardan dahi gördünüz. Evet. Evdeki tesisatlar, yeni, yeni evin tesisatı. Gördünüz, hep mahalle komple öyle bu arkadaşların hepsinin öyle.
Şeyleri kendi imkanımızla tasından masından suyu onları söndürdük. Şeyler şartelleri düşürdük. Şimdi bekliyoruz işte, başka bir şey yok.